Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Adam düştü, gördüm onu, hemen silahımızı alalım. M on altı bu neymiş? M yirmi dört. Haha şaka gibi. M yirmi dört ve M on altı ikilisiyle. Aa, burada al bakalım şu M yirmi dördü. Şunu al. Aha hayır, kolsuzluğum tuttu. D B S'i almam lazım hızlıdan. Hayır, az daha ölüyorduk. Neyse ki ilerideki adam bunu vurdu. Bize hayatımızı kurtardı. Canımı hızlıdan basayım arkadaşlar. Sonra o adama bakacağım. Bana da mı oynuyor? Evet, bize doğru oynuyor. Nereden oynayacaksın bakayım? Gel bakalım üstümüze gel. Gel, sana bir sürprizim var bak. Sıkıntı yok, acıtmayacak canına. Bak D B S bunun adı. M on altı ile bir sesimi verdim. Yer mi? Yemez. Ses gördüm onu. Atlıyorum üstüne. Kaçma, gel buraya, gel buraya. Ya bak, otomatik loot topluyor, sıkıntı. Al bakalım. O Coffin of YouTube demiş. Hayda. Evet, o orada bir kişiyi vurdular. Bu ne yapıyor? Ee, bu sabit duruyor. Sonu başkası vurdu. Aha, duydum sesi arkamızda. Oraya oynayacağım hemen hızlıdan. Neredesin? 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 Lan! Diğer taraftaymış. Az daha ölecektik. O da ağrı kesici mi içiyordu? Ne yapıyordu? Bir de bak yok diyor. Öyle bir şey yok kardeşim. Biz öldüğümüz zaman kimse nefes almadan hemen bizi vuruyor, öldürüyor, çekiyor.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ses var. Kırmızı şortli oğlum gel buraya. Etkinliğe çıktık arkadaşlar. Canlanma, o yenilenme süremiz var. Şu an ateş edemiyoruz. Hızlıdan seslere doğru. Ben bir oynayayım bakalım. Arkadan ses geliyor. Ateş eden var. Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Gel bakalım. Al şu mermileri. Bak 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 bak. Abi dedi, ben dedi intihar edeceğim dedi. Oradan dedi aşağı atlayacağım, öyle öleceğim dedi. Bak. Ortalıklarda yok. Sıkıntı yok. Onun kili gelir bize. Şuradaki ne yapıyor? Bak. Oy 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 oy. Sağlam sıkıyor. Bu da kırmızı kafa. Kırmızı peruklu diyelim biz buna da. Solda da sesler var. Nasıl yapacağız? Bir şekilde yapacağız. Sıkıntı yok. Hemen oynayacağız arkadaşlar. Öyle veya böyle. Buradan aha gördüm onu. Yat aşağı bakalım. Kırmızı kafa. Evet arkadaşlar. Şuradan hızlıdan üst tarafa doğru sesleri duydunuz zaten solda. Ne oluyor burada? Neredesiniz bakayım? Bak. Bu ne? Michael Jackson dansı yapıyor. Ama başka bir ses daha vardı. Bak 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 bak. O biri de ortaya doğru gidiyor. Hemen ortaya doğru hızlıdan ben de oynayacağım. Şunun kilini çekeyim önce bir.
Önümde sağda sesi duydunuz. Hayır. Hayır. Oo, çok güzel pik atıyordu ama bak biz de çok güzel D B S atıyoruz. D B S olmasa belki ölebilirdik arkadaşlar. Hemen hızlıdan şu ortayı öncelikle bir açalım. Bakalım bizlere neler verecek. Evet, bekliyorum bakalım nerede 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 lootları gönder bakalım. Kişisel şok cihazı falan filan, P doksanımız var. Ee, burada da M G'miz var arkadaşlar. Şu P doksanı ben hızlıdan öncelikle bir alayım. M G'yi de seviyorum ama sprey atacağım, atmamız gerektiği için arkadaşlar kısacası e, spreylik silahımız olsun dedim. Ve bu şekilde oynamaya devam edelim ama iki kişi diyor bölgede. Bu nerede? Aa, ses burada. Sıkıntı yok. Ben hemen oynayacağım ona. Yerro yemerro dedim. yedi kilimiz var. Bakalım ne olacak. Neredesin bakalım? Neredesin? Nerede bu? Aşağıda mı? Evet. Lan! Lan! Oğlum ne oluyor? Ödümü koparttın lan. Ya manyak bu ya. Ödümü koparttı. Önümde atış sesleri vardı. Aha gördüm onu. Gel buraya. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Diyorum ona. Sen ne yapıyorsun burada? Bak. Abi diyor ben çatıda yatmışım. Güneşleniyorum ha, haberiniz olsun diyor. Öyle bir dünya yok. İleride hemen sesler var. Seslere doğru oynadım. Burada bir kımıldamalar, ateş sesleri vardı az önce. Altımda evet tane ayak izi. Ayak sesini duydunuz arkadaşlar. Bot taklidi yaptım. Yerse yemezse de gargara yapacak bu saatten sonra. Şöyle etraf bak, oradan da bir ses var. Bir dakika, işler karışıyor. Bot mu bu ne? Hayırdır? Atladı. Bu bot olamaz. Bot olsaydı herhalde binaya atlayarak girmezdi diye düşünüyorum. Şöyle bir molly hazırlayacağım. Gelen var mı? Geliyorlar. Gel bakayım gel. Biri oynuyor. Ayda konuşurken var ya muhabbete daldım. Kilitlendim, adamı kaçırdık. Molly'yi de yakamadık. Nasıl yapacağız? Oo, ayak sesi iki. İki tane ayak izi duyuyorum. Şuradan onlara bir akıl oyunu yaptım. Aşağıdan atladım. Bak biri sağda mı? Ayda çok ters açıda kaldım. Atlayacağım buradan hemen hızlıdan. Gel bakayım buraya, gel gel. Ne lan o elindeki? D B S mi? Sen de çık oradan. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir ayak izi daha var. Bu nerede? Şunu bir pik atayım şöyle hızlıdan çekeyim. Diğerinin nerede olduğunu anlayamadım. Oo, kırmızı şortlu. Kırmızı şortlu. Oğlum gel buraya. Gel bakalım bak bak kaçma kaçma. Ee, kombinim güzel abi diyor. Ben diyor kırmızı şortluyum ha. Sakın diyor beni tanımazmazlık yapma. Gel bakalım sen de. Başka var mı isteyen? Sen de bunu al. Seni de çekeyim. Seni de. Nice o. Free kill severiz arkadaşlar.
Gördünüz mü? Bir cisim yaklaşıyor. Bak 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 bak. Ama böyle yaklaşırsan o kafanı kırarım. Bunu hallettik. Şöyle bir etrafımıza bakalım ne var ne yok. Aha. Bak bir cisim daha. Hop. Sen de yat aşağı. Şunu bir çekeyim değil mi arkadaşlar? Allah bereket versin. Killerimizi aldık arkadaşlar. Yolumuzda tabii ki her zamanki gibi devam. Ağaçta. Ağaç seni kurtarabilecek mi? O M G sıkan da var o taraftan. Sıkıntılardayız. Ama bunu halletmem lazım. Pandanın çünkü dayanacak gücü takatı kalmadı derken mavi çatıya uçuyor. Uç bakalım. O kırmızı. Bu etkinlikteki adam mıydı bilmiyorum. Galiba oydu. İyi pik atan vardı ya bir tane D B S yedi kafasına. Hemen gidiyorum onu çekmeye. Aa, bak. Bak bak bak. M yirmi dörtlü bizim kilimizi çekti. Bizim kilimizi kimse çalamaz dedik. Bak çalarsa da hesabını verir. Cezasını çeker. O güzel loot'u varmış bu arada. Tam sevdiğimiz lootlardan derken sen bizim kilimizi çalarsın ha. Seni var ya seni fena yaparım fena. Aha bir ses daha. Oo tamam, bu da nice oldu. Güzel oldu. Şimdi P oradaki A V M ve M G üç var ama almayacağım ya. Böyle devam edelim arkadaşlar. Adam aramaktan ciğerim soldu. Ses burada var. Güzel, nice. Geliyorum, geliyorum. Bekle bakalım. Oynuyorum direkt hızlıdan. Lan. Ayda şaka gibi. Güler misin, ağlar mısın? Prof oyuncuyuz diyoruz. Yaptığımıza bakar mısın ya? Neyse olur arkadaşlar yani. Hatasız kul olmaz diyerek yolumuza devam ediyoruz. yirmi altı kill'deyiz. Atış geldi. Evet, atışa doğru oynuyorum. Bize sıkarsına. Geliyorum. Bekle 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 bekle. Pandanın canı bitti. Hayır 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 hayır. Ya oyun geri attı. Takıldı şaka gibi ya. Başaramadık arkadaşlar ya.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın am?